Merhabalar. Değerli izleyiciler, Türkiye'deki nüfusun neredeyse yarısından fazlası asgari ücretle geçinmeye çalışıyor, asgari ücretle maaş alıyor. İktidara geldiğimizde Türkiye'deki 25.000 TL'nin üzerinde olan milletvekili maaşlarını asgari ücret seviyesine çekeceğiz. Asgari ücret seviyesinde maaş almayan bir milletvekili milletin halinden anlayamaz. İkinci olarak Türkiye'deki şu anda mevcut iktidarda birçok kişi kamu kurumlarından 4-5 yerden maaş alıyor. İktidara geldiğimizde bir kamu çalışanı sadece bir yerden maaş alabilecek. En düşük devlet memuruyla en yüksek devlet memuru arasındaki maaş farkını maksimum 3 kata kadar düşüreceğiz. Halihazırda en düşük devlet memuruyla en yüksek bürokratın aldığı maaş arasında 10 kattan fazla fark bulunuyor. Unutmayalım, Türkiye'nin çözülemeyecek sorunu yok. Yeter ki sorunları çözmek isteyelim. Desteklerinizi bekliyoruz.